Kristi nasıl sarhoş olmuştu hatırlıyor musunuz?
Evet, düğünden kimse hatırlamıyor.
Siz akıllanmayacaksınız ya.
Gelinin jartiyerini dişiyle ya da eliyle çıkarıp arkadaşlarına atıyor. Siz bunu bir düşünün. <laughs>
Çok güzel düştü. Kendine olan güveni olsun, bir duruşu olsun.
Or forever hold your peace.
Merhaba sosyaller.
Ve sosyalleşmek isteyenler.
Havalar ısındı ve bilin bakalım ne oldu?
Ne oldu?
Düğün mevsimi açıldı.
Evet, herkese hayırlı uğurlu olsun.
Haziran geldi. Herkes patır patır evlenmeye başladı.
Evet.
Tarçın yerini aldı. Yerini kurtlu yani, yerleşemedi bugün.
Bugün yerini bulamadı.
Bizim biliyorsunuz bir Türk düğünü videomuz vardı. Unutanlar varsa ya da izlemeyenler şuraya, tam olarak şuraya bir yere bırakacağım.
Evet.
Oradan izleyin.
Ben çok gülmüştüm.
Özellikle bir tane videosu vardı. Yani günlerce güldü, günlerce güldü ona gerçekten.
Çok. Tabii canım.
Çok saçma sapan şeyler izledik. İşte onun bir de yabancısını, bir gavurcasını mı? Ne gavur oğlum mu ne?
Ecnebi, ecnebi.
Evet işte yabancı versiyonu yapalım, yapalım diye düşünmüştük, söz vermiştik. İşte o gün bugün.
Evet, şimdi onların bu yabancıları böyle tuhaf, anlaşılmaz, böyle ahlaksız, yok ya eğlenceli şeylerini izleyeceğiz. <laughs>
Rastgele yazacağız YouTube'a. Hazırlamadık. Bazen böyle hazırladığımız içerikler de oluyor.
Evet.
Rastgele yazacağız. Ne çıkarsa karşımıza izleyeceğiz. Bakalım neler oluyor.
Ama öncesinde videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Al işte.
Süpermarket açılışlarında görürüz biz bunları normalde.
<laughs> Normalde evet. Ya şey bana çok komik geliyor. Grand tuvalet tozutuyorsun ya böyle çok komik geliyor. Böyle herkes.
Tabii tabii şık şıkıdım ama kontrolden çıkmış.
Aynı elbise farklı şey mi onlar? Onlarda şey var ya, neydi o? Söyle. Nedime.
Nedimelik ve sadıçlık.
Hay Allah.
Ben de alacağım bunu ya. <laughs> Çok güzel.
Grand tuvalet böyle saçmaladığı zaman çok garip gözükmüyor bu gerçekten ya.
Tabii canım. Daha eğlenceli hale geliyor. Yani eğlenmek için orada değil, bu tarz eğlenmek için orada değillerdi ama bu da olunca daha güzel oluyor.
Bence bizim düğünlerde daha çok delirme şansları var. Bunlar ne onlar böyle?
<laughs> Bunları bizimkiler gargara yapmaz yani.
Görmemişler.
Bu, bu ne ki bu?
Hiç. Bu ne ya?
Siz akıllanmayacaksınız ya.
Suyun temizliği. Ya o gelin nasıl o kadar tertemiz çıktı ya?
Tabii.
O kadar mı saf temiz bir gelin?
O gelin.
Hiçbir şey yok baksana üstünde.
Ya birader.
Pırıl pırıl.
Aklınıza her gelen fikri yapmayın, bu bir. İkincisi yani bu fikir kimin aklına geldi?
Hiç bu ne ya? Boynunda takılı değil mi o?
Olta atmak sor. Oğlum denizden babam çıksa yerinde kadın çıksa da evlenir misin yani? Bu mu?
Ya bunu seven bir kitle var Allah'ım. Ha ne olur yapmayın şunları ya lütfen ya.
Allah o kitlenin başına kütle düşürsün.
Heh. Gavur amcaları.
Evet. Bizde düğünde tozdan amcalar var ya. Onlar işte.
Bu da onlarınki. Haydi bakalım.
Çok iyi.
Bunlar da müzikalite var en azından. Müzikalite. Üstelik de kafalar güzel olmasına rağmen var.
Ben oynuyorum şu an.
<laughs>
Çok güzel lan. Enstrüman gibi herif. Çok güzel oynuyor.
Onlar da en azından dediğim gibi müzikalite var. Müziği duymak var falan. Bir ritme göre <laughs> hareket etmek var.
Bizim amcaların ne yaptığı hiç belli değil. Sadece ortamın anasını ağlatıyorlar. Herkesin keyfi kaçıyor bir anda onlar çıkınca. Oradan atlamayacaksın değil mi? Atlasa ya.
İnşallah ne yapacak?
Atlayacak.
Ee?
Ha.
Ay üf. Kolu çıkacak, omuzu çıkacak ya.
Gelin Mesih oldu. Çıkar mı çıkar ha. Oo. Oo, bu ne ya?
Ee yani ne oldu <laughs> şimdi ben anlamadım çok.
Abartılı giriş yapma adeti bizde de var ya. Bazen işte tekneyle falan giriyorlar, gemiyle falan yani.
Yerden çıkıyorlar falan.
Tabi bu, bu, yani bu da aynı.
Ama bir esprisi yok bunun. Göze böyle çok hoş gelmiyor. Zaten bir buçuk metreden indi falan. Bari böyle gök kubbeden falan bir yerden aşağı insen böyle kanatlarla falan tamam da bu ne yani böyle yangından kaçar gibi olmuş.
O yüzden atlarsa güzel olacak. James Bond mu bu ya?
Ne bileyim çok böyle gereksiz gibi geldi. Yani tamam iyi hoş da.
E, gereksiz tabii.
<laughs> O ne ya?
Arabayla girmişler. <laughs>
Ya çok iyi değil mi?
Ya siz manyak mısınız oğlum? Drift yapıyor bir de.
Dansı da arabayla yapmışlar.
E, güzel.
Ya deminkine göre daha iyi. Orijinal bir fikir en azından.
E tabii canım, vum diye girdiler içeri.
Çok iyi ya. Adam da kadın etrafında döndü ama o kısmı sevmedim. İkisi de dönseler ya ne öyle.
O driftte bir şeydir. Kur yapıyor.
Aman drift. Kız yapsın drift'i hep. Niye erkekler yapıyor drift'i?
Drift erkek egemenliğe hayır.
Heh. Oh kafalar güzel olmuş.
Aa, <laughs> yapıştı geline. Lan bıraksan.
Ay kedi gibi.
Kene gibi hatta.
Kedi gibi.
Ayıramıyorlar kızı bak.
Aa.
İlla eteğe basacağım diyor.
Ben önce bir çeşit gelenek sandım ama yok, <laughs> rahatsız ediyor bildin.
Şu ya bak ana. Ben çok rahatsız oldum mesela.
Heh. Oo kafa gitmiş onun. En son attı.
Ya tamam da sen sarhoşsun da yani kızı rahat bırak.
Ya bu düğünlerde bir düğün evlenenler daha çok eğlenenler vardır ya böyle.
Ve onlar daha çok konuşulur yirmi sene sonra. Ya Christy nasıl sarhoş olmuştu hatırlıyor musunuz?
Evet, düğünden kimse hatırlamıyor bir şey.
Düğününden bahsetme kimse.
Al işte ya.
Kız boğuldu lan. Suya düştü. Oğlum kızı kurtar kızı. Böyle böyle yapıyor hala. Martı gibi pezevenk.
Martı gibi. <laughs> Martı gibi. Yani evlenme bence. Kız da orada yer kayboldu gitti, hala oynuyor ya. Bir de bu duman işi nedir anlamadım ben yani. Ne insanlar telef oldu öyle.
Ben nefret ediyorum ya. Ben hiç sevmiyorum. Bir kere sis vermenin ortama ne gibi bir aura kattığını anlamıyorum.
Üf, dayılar, amcalar, teyzeler hepsi düşüyor.
Hep yuvarlanıyorlar. Bir de yani gerçekten ne işe yarıyor lan? Hiçbir özelliği yok. Yani farklı renkte ışıklar falan hoş.
Ha, saçmalık. Sen bununla evlenme evlenme.
Onlar güzel.
Bu külliyen saçmalık olmuş ya. Hiç bakmıyor sana.
Çocuk martı.
Hı? Yarışma. Ha şey var onlarda böyle konukları falan hem kendileri hem konukları eğlendirsin diye yarışmalar yapıyorlar.
Ha.
Öyle bir şey de bu ne bu yani bu kedi yapar.
<laughs> Kedi yapar.
Bitirdi. Kim daha önce bitirecek?
He, kız daha önce bitirdi.
Sonra kavga mı edeceksiniz tuvalet kağıdını kim bitirdi?
Tuvalet kağıdını ömrü boyunca artık kadın tuvalet kağıdı değiştirmek zorunda değil. Hep adam ilgilenecek.
Tuvalet kağıdını hep sen değiştireceksin.
Oldu canım.
<laughs> Ben kazandım düğünde. Ne?
Siz manyak mısınız oğlum?
Aa bildiğin yanıyor kız yalnız ha.
İkisi de alev aldı. Bir de yani yani farklı olacağız diye kül olmanın anlamı yok.
Aa ben dumur, ben şok. Yani yanmaz falan bir şey var falan zannettim. Bildiğin yanıyorlardı yani. Oh ya.
Kesin kontrollü yapmışlardır ama yani ortamda hiçbir profesyonel görmüyorum şu an. O yüzden kontrolden çıkmıştır o.
<laughs> Akıl fikir versin yok çünkü belli ki.
Bir gün gazetelerde yazacak elli yedi kişi yanarak öldü diye düğünde. Ha. <laughs> Çok güzel oldu.
Çok meşhur bir şey. Çok yapıyorlar bunu.
Alan çok güzel tepki verdi ya.
Şapkayı çıkar bari.
Saygısız köpek.
Niye erkeklerde böyle bir durum oluyor ya? Kendi cinsleriyle böyle yaklaşma, yakın olmaya da acayip tırsıyorlar yani hiç.
Peki kadınlar?
Yok canım o kadar yani tırsmayız biz herhalde. O kadar şok olmayız da.
Herhalde diyorsun. Alta yazın. Homofobik misiniz değil misiniz öğreneceğiz bugün. <laughs> Abi fobik nedir?
Bir şey yazmayın ya. Abi fobik nedir? Homoyu biliyor da. Fobi mi bilmiyor?
Fobik. Bir çeşit deri hastalığı.
Böyle avuç içimde olur.
Ay öf. Ha, aldık, en bir şey olacak. Takılacak. Heh. E, sürpriz değil.
Görmeden bile ne olacağını anlıyorum.
O gelinlikle öyle gidilirse yani.
Çünkü en başını gördüm, evet.
Bari en azından kısa gelinlik giy benim gibi. Bizim düğünden, bizim nikahtan da, bizim yürüyüşten de <laughs> küçültüyorum. Bir parça gösterelim mi?
Bizim insanlığımızdan da.
Nikti bizimki, nikah bile değil. Nik. Bizim nikten gösterelim bir şeyler.
Arkadaşımıza gitmiştik, adı Nick.
If there is anybody here who objects today to this wedding, please speak now or forever hold your peace.
Kanka.
Oğlum para mı verdiniz lan o saniyede oraya geldi bağırdı lan.
Evlenemezsiniz.
Nasıl ikna ettiniz ya?
Ya gerçekten çok tesadüf olmuş. İnanılmaz bir tesadüf yani. Hayır.
Ve herkes galiba yeşil ve beyaz giyinmiş. Yani başka renk görmüyorum.
Heh. Ay böyle iğrenç bir şey var. Benim karşıma çıkmıştı daha önce. İsmini unuttum şu an.
Evet ya. Remove Garter diye geçiyor.
Carter Removal ya da öyle bir şey. Neymiş efendim? Evde damat işte gelinin, gelinin altına giriyor. Oradan jartiyerini çıkarıyor ve arkadaşlarına atıyor. Yani gelin çiçeği atılır ya. Eşinin jartiyerini çıkarıp arkadaşlarına atıyor. Gelinin jartiyerini dişiyle ya da eliyle çıkarıp arkadaşlarına atıyor. Siz bunu bir düşünün.
Hello. It's me. Hello.
Hatırladım, bu kadın düşüşünü hatırlıyor musun? Kullanmıştık daha önce videoda.
Kadın çok güzel düştü. Kendine olan güveni olsun, bir duruşu olsun.
Uy. <laughs> Ya havuz var, havuz.
Whee!
Dev gibi havuz ya. Dev gibi.
Yani bahçenin yüzde yetmişi havuz. Kenarından geç.
Yani gelirken zaten havuz başı düğünü falan diye geliyorsun herhalde. Bir bilgin vardır da. Nasıl düştün oradan ya? Dümdüz yürüdü çünkü yani.
Ya aptallık, bakmasın yaşarsın.
İnsan direkt bakmasa da yani etraf bir ortama girdiğin zaman direkt bir şeye bakman gerekmiyor görmek için yani. Görürsün, beyin onu algılar. Ay çok enteresan. Neyse büyük konuşmayayım. Yarın öbür gün havuzda <laughs> tutmasınlar beni bir düğünde.
Vallahi. Michael gibi.
<laughs> Office.
Gelmiş geçmiş en güzel dizi.
Mutlaka izleyin.
Çok net yani. Çok eğleniyoruz biz.
Kaç kere izledik ya. Sırayla izledik. Ortadan izledik. Sondan başa izledik. Baştan sona izledik. Hala izliyoruz.
Ben her geçen günü izlerim yani.
Hala izliyoruz. Jim'le Pam evleniyor.
Dizideki en epik olay Jim ve Pam'in düğünü.
<laughs> Aşk.
O zamanlar trendmiş bu. Demek ki gerçek hali.
Tabii tabii.
İlk yapılmış hali miydi bu?
İlki olabilir çünkü dizideki o sahneden önce şey diyorlar, internette gördük falan diyorlar. Onlar da yapıyor. Ama bir yere şöyle girmek isterdim ha. Yani dükkana böyle gideyim mi?
Yani bizimki, bizim düğüne gir diyeceğim de biz düğün yapmadık yani. Nikahtı.
Biz nikaha çok güzel girdik.
Nik, nikti.
Nick, hangi arkadaşımıza gidiyoruz? Nick.
Çok güzel ya, ben seviyorum böyle şeyleri. Güzel, mis.
Fikir çok iyi.
Ama diziyi izleyin. Diziyi gerçekten izleyin yani.
Dizi yani diziyi bak izlemek için bir karakter söyleyeceğim.
En güzel dizi.
Sebep olarak Dwight K. Schrute.
Ya da Michael Scott.
Michael Scott. İkisinden biri.
Yani neyse işte. İlk önce çok gıcık olacaksınız ama sonra bir bağımlı olacaksınız.
Zaten
Hani şey vardır ya böyle. Bir şey olur canın sıkılır ya bir çay koy da bir kendimize gelelim. Bizde de şey oluyor böyle bir ofis aç da kendimize gelelim.
ben evet fix evde kahvaltı yaptığım zaman ofisten başka bir şey izlemem.
Yani herhangi bir taraftan açarız dokuz sezon. Ee, değil mi? dokuz sezon.
dokuz dokuz.
O kadar yanlış olmasın diye özendiğim için. Yani biliyorum.
Ya ben de farkındayım.
Bence bu kadar yeter ya.
Tamam kestik.
Nasıl olsa yaparız yani gene.
Ya tabii canım biz sezonu geldi diye yaptık.
Sezonu geldi diye yaptık aynen. O zaman bizden de bir görüntü gelsin mi?
Yapıştır.
O da biziz işte. Böyle yürüdük.
Hmm.
O kadar. <laughs> Bir şeyler de yazmışım üstüne. <laughs> Ortama girişimiz arkadaşlar.
Hmm.
<laughs> Ya da böyle bir bizden bir görüntü olsun. Bütün o zamanlar gözümüzün önünden geçti şu an.
Evet.
İki sene olacak neredeyse.
Yani hala aynı heyecanla yanındayım.
<laughs> İyi, ben de öyle. Ya çok duygusal oldu. Bir çok sıkıntı çekmiştik o dönemlerde. Çok canımızı sıktılar vesaire, üzgündük. O yüzden tek başımıza kimseye söylemeden tarih alıp böyle yani sessiz sakin bir tek dansımızı yaptık. Onu da belki gösteririz başka zaman, bilmiyorum şimdi. Böyle kalsın.
İsterseniz gösteririz.
<laughs> İsterseniz yazın aşağıya.
Evet.
O zaman gösteririz. Bizim de böyleydi yani. Hiç abartı bir şey yoktu. Yürüdük gittik <laughs> bence de.
Çok güzel. Hmm. Çok tatlış, çok güzel olmuş.
Eğer siz de beğendiyseniz videomuzu, bizi ne kadar güzel yürümüşler öyle nikahlarında diyorsanız o zaman bu videoyu beğenin, kanala abone olun, bildirimleri açın.
İşte o kadar.
Beğenmediyseniz de başka bir kanalımız var. Kitap kanalı. Kitap tavsiyesi alabilirsiniz. Onu da bırakalım. Köklü bir kanaldır. beş seneye yaklaştı. Oradan kitap tavsiyesi alın.
Aynen ha. Üf.
O da olmadı diyorsanız podcast'imiz var. Onu da buraya koyalım. Bunu yapan iki kişi. üç bölüm var. Spotify, SoundCloud ve YouTube'da dinleyebilirsiniz. Daha ne yapalım?
Eğer o da olmadı derseniz telgraf servisimiz var. <laughs> Hemen aşağıda. Morse adresimiz.
Evet, o zaman biz gidiyoruz. Düğününüz falan varsa dikkat edin.
Bizden bu kadar. Aynen ya.
Düğün dansınız yoksa bana benimle irtibata geçin. Ben yardımcı olurum.
Düğün dansınız varsa benimle irtibata geçin.
Yoksa da benimle <laughs> irtibata geçin.
Hadi herkese iyi eğlenceler.
Her şekilde yapılır.
Düğününüzde mutlu olun. Haftaya görüşürüz.
Görüşürüz. Düğün mevsimi, mevsimi.
Düğün nevresimleri geldi. Batan geminin değil, yatan geminin malları bunlar.
Biz evlendik, sıramızı saldık. Düğün de yapmadık. Oh mis.
<laughs> Aşkım içinde oh be!
Dümdüz evlendik. Kimse de gelmedi.
Dümdüz.
Dümdüz evlendik.
<laughs> Kimse çağırma.
Yollarda gelin damat yürüdük.
Fıttır fıttırı.
Fıttırı fıttırı yürüyerek geldik falan. Böyle şeyler oldu yani. Siz...
Nikah minibüsle gittik.
Öyle mi oldu ya? Yok canım, araba, arabamız vardı, o kadar da değil yani.
<laughs> Bir an düşündün ama yani. Bir...
<laughs> Niye? Çünkü biliyor musun? Dönerken indik, böyle belli bir yolu yürüyerek geldik ya. Refüjde bekledik falan, arabalar geliyor geçiyor, biz el ele, kimse anlamıyor bizi, yokmuşuz gibi. Bir de Kadıköy'de, Hasanpaşa'da yürüdük oradan böyle el ele.
Evet.
Herkes bakan bir daha bakıyor, algılayamıyor.
Ben şu tepkiyi hiçbir şey düşünmüyorum. Minibüsle geldim. E, öyle miydi? <laughs> Burada öyle gitseydik var ya kesin minibüste de bayram yeri olurdu.
Ben de kaprissiz gelinmişim ya. Hiçbir şey istemedim.
Ben çok şanslı bir damatmışım. Her şey çok kolay oldu.
Dümdüz yani. Oradan oraya Hasanpaşalar'da yürüdüm falan.
Hasan Paşa. <laughs> Ne oldu be?
Su burnumdan çıktı.
Video kaydı iptal.